Hiç uzatmadan söylemek istiyorum ki eğer çizgi roman okumayı seviyorsanız ama Marvel ve DC çizgi romanlarının arasında sıkışıp kaldıysanız bir an önce Hellboy ile tanışmanız gerekiyor. Karakteri biraz tanıdıktan sonra da 2004 ve 2008 yıllarında çekilen iki Hellboy filmini de izleyebilirsiniz. Ama bu geçiştirme özetten sonra asıl konumuzun önümüzdeki sene vizyona girecek olan yeni Hellboy filmi olduğunu söylemem gerek. 2018 yılında izleyeceğimiz film seriyi baştan ele alıyor olacak ve Neil Marshall'ın yöneteceği filmin başrolünde Stranger Things dizisinden hatırlayacağınız David Harbour olacak. Ve bugün yayınlanan ilk görselde David Harbour'ın full makyaj içindeki halini görmüş bulunuyoruz. Kimisi kötü göründüğünü, kimisi de iyi göründüğünü düşünüyor ama bana sorarsanız oyuncu seçimi gayet yerinde ve karakterin düşük omuzlu görünmesi için ellerinden geleni yapmışlar gibi görünüyor. Yine de karakterin yanlardan süzülen saçlarını bu şekilde kullanırlarsa çok itici görüneceğini söylemeden geçemeyeceğim. Ama David'i full kostüm içinde görmeden yorum yapmamak gerek. Hellboy, Mike Mignola'nın kendine özgü çizimleriyle kaleme aldığı bir karakter ve aslında kendisi cehennemden gelen bir iblis. Ama kendisi henüz küçücük bir çocukken dünyamıza geçiş yaptığı için tam olarak öyle büyüdüğünü söyleyemeyiz. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Profesör Trevor'ın kendi evladı gibi büyüttüğü Hellboy, Amerikan hükümeti tarafından gizli tutulan biri ve kendisinin gündelik işinin paranormal olayları incelemek olduğunu söyleyebilirim. Yüreği sevgiyle dolmuş olan bu iblisin hem kendi iç çatışmaları hem de inanılmaz süper güçleriyle karıştığı harika maceraları sinemaya güzel aktarırlarsa gayet de keyifli filmler izlemiş olacağız. Filmin kadrosu da zaten şimdiden ilgi çekici duruyor ama daha fazla bilgi geldikçe ben de Hellboy ile ilgili daha fazla video çekmiş olacağım. O yüzden kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Bu videoyu beğenip paylaşırsanız ve yeni görselle ilgili siz ne düşündüğünüzü yukarıdaki ankette belirtirseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler.